Evet sevgili çocuklar, bugünün on beş Mayıs'ın haber bültenine hoş geldiniz. Şimdi haber bültenimize bakalım. Bildiğiniz gibi e, dünkü halı dokuma görevi devam ediyordu. Bugün de yapabilirdiniz. Bu arada bitirmeyen arkadaşlarımız e, bir iki gün içinde tamamlayıp gönderebilirler. Acele etmelerine gerek yok. E, hem o görev vardı hem de deprem tatbikatı vardı. E, bunları düzenlemedim ama karışık bir şekilde sırasıyla izleyeceğiz şimdi. Bakalım. İkra arkadaşımız çok güzel yapmış halı dokumasını. Gördüğünüz gibi pembe ve beyaz iplerden yapmış. Ve bunu e, oyuncak bebeğinin üstüne örgü olarak kullanmış. Battaniye olarak kullanmış. Çok güzel olmuş kızım. Eline sağlık. İnci arkadaşımız yapmış. E, burada e, yaptığı, e, çalıştığı karton var. Bu da yapılmış son hali. Sarı ve beyaz renklerini kullanmış. İkisi de birbirine çok yakışmış. Teşekkürler. Küçük ama şirin olmuş. Bu da İnci arkadaşımızın çalışması. Teşekkürler kızım, eline sağlık. Ee, bu da Zehra arkadaşımızın çocuklar. Ee, Zehra arkadaşımızın, e, görüyorsunuz. Dün uzaktan görmüştük. Bugün daha yakından bakıyoruz. Farklı farklı renklerde, e, ve modellerde ip kullanmış. Ve bunlar karışık bir şekilde birleşince bu da çok güzel olmuş. Eline sağlık kızım. Emine arkadaşımızın, e, kilimi de bu. Yani kilim de diyebilirsiniz. Halı dokuma da diyebilirsiniz. Birazdan yakından göreceğiz. Efe arkadaşımızın, e, kilimi, halı dokuması. Yakından göreceğiz. Teşekkürler Efe'cim. Senin de renk seçimin çok güzel olmuş. Ozan arkadaşımızın kilimi. E, Ozan arkadaşımız baştan sona kadar bize, e, video hazırlamış. E, onu da dinleyeceğiz birazdan. Çok da güzel olmuş. Muhammed arkadaşımızı da izleyeceğiz birazdan, e, yaparkenki halini. Evet, şöyle biraz yakından bakarsak. Evet, Muhammed arkadaşımız da farklı bir ip herhalde bu. Uzaktan öyle görünüyor. E, elinde uzunca bir mil var. Daha, e, az tehlikeli, E, iğne kullanan arkadaşlarımıza göre ve, e, gayet de güzel gidiyor. Tamamlanınca daha güzel olacak Muhammedciğim, eminim. Eline sağlık oğlum, teşekkür ediyorum. Evet, bu da Zehra arkadaşımızın fotoğrafı. Bu az önce söylediğimiz Emine arkadaşımızın, e, fotoğrafı. Halı dokuması güzel olmuş. E, kırmızı, sarı ve siyah renklerini kullanmış ip olarak. Gördüğünüz gibi kalın ipleri kullanmış ve, e, neredeyse bir el kadar kilim yapmış. Çok küçük ama, e, gayet şirin bir halı dokuma olmuş.
Teşekkür ediyoruz Emineciğim. Ali arkadaşımızın e, görüntüsünü görüyorsunuz çocuklar. Çalışırkenki hali bu. E, tamamlanıncaki hali e, daha da güzel. Üstüne yazı da yazmış. Birazdan göreceğiz Ali'yi de. Evet, İsra arkadaşımızın halı dokuması. İsra arkadaşımız biraz büyükçe bir e, karton kullanmış e, ve halısı da buna göre biraz daha büyük olmuş. E, kullandığı ip kalın ip kullanmış ve renkler de çok uyumlu gördüğünüz gibi. Çok da yakışmış. Emeğine sağlık kızım, çok güzel gözüküyor. Bunu uzun yıllar kullanırsın artık. Emir arkadaşımız bu yapım aşamasının görüntüsü. Emir arkadaşımız başlamış ama herhalde tamamlayamamış, tamamlayamayacak gibi öyle anladım. Tamamlarsa Emir arkadaşımız fotoğrafını gönderir bize. Tamamlayamazsa da canı sağ olsun. Teşekkürler Emir'cim. En azından gayret göstermişsin. Evet, bu da Taha arkadaşımızın mavi ve beyaz iplikler kullandığı halı dokuması olmuş. Çok teşekkürler. Genelde bütün arkadaşlarımızın e, halıları şu şekilde bir eğiklik oluyor içe doğru. Sende de hafif var e, ama en az seninki olmuş galiba. O eğiklik hepsinde oluyor çocuklar. Yani o, o ipleri çektikçe sıkışıyor onlar. Sıkıştıkça biraz içe doğru çekilme oluyor halılarda. Ama Taha arkadaşımızda bu az olmuş. Çok da güzel olmuş Taha'cığım. Eline sağlık. Birazdan diğer fotoğrafını da göreceğiz. Ali arkadaşımızın az önce bahsettiğim gibi çocuklar üstüne yazı da yazmış Ali. Ee, kendi ismini yazmış buraya Ali diye. <clears throat> Buraya da sınıfımızın ismini yazmış. iki C. Evet, halı, halısına da bakalım. Biraz daha şöyle yapalım. Evet, çok güzel renkleri birleştirmiş. Ve sırasıyla yapmış. Mesela en başa sarı varsa üstte de sarı. İkinci renk mavi ise burada da mavi. Üçüncü renkte karışık renkte gri ve beyaz kullanmış. Burada da gri beyaz. Yani kurallı bir şekilde yapmış, bir örüntü olacak şekilde. Çok da güzel olmuş Ali'cim. Teşekkür ediyorum. <clears throat> Evet, bu da Betül arkadaşımızın ve Ahmet Şiyar arkadaşımızın e, çocuklar. E, Betül, Ahmet Şiyar e, çocuklar, sizin diğer fotoğraflarınız bana e, geç geldi. Sadece e, ders videolarını hazırlarken sadece elime bu mesaj olarak geldi, bu görüntü. Bugünlük bunu paylaşalım. E, yarın geriye kalan tüm e, şeyleri, halı dokumalarınızı paylaşacağım.
Bu da çocuklar biz e, çocukken bizim öğretmenimiz de bu etkinliği bize yaptırmıştı. E, biz de e, bu şekilde tahtalardan yaptık. Ben de babama yaptırmıştım bu tahtaları. Aslında halı dokuma e, size gösterdiğimiz gibi kartondan değil, böyle tahtadan bir e, aparat yapılıp, malzeme yapılıp onun içine halı dokunur. E, ama biz daha kolay olsun diye karton kullandırmıştık. Tahtalar, dört tane tahtayı güzelce çaktıktan sonra da üstüne tam birbiriyle karşılıklı gelecek şekilde çiviler çakılıyor. Evet, babalarınıza ayrıca çok teşekkür edin. Sizin için bayağı emek göstermişler. Sizin için özel olarak hazırlamışlar. Çok teşekkür ediyorum. Evet, haber, fotoğraf haberlerimiz bitti. Şimdi videolarımıza bakalım. İkra arkadaşımız yapmış. Öncelikle onu izleyerek başlayalım.
Başla. Nasıl yapacağız?
Bir alttan bir üstten.
Tamam. Dikkatli yap. Çek.
Evet, yavaş yavaş çekiyor. Tabii özenerek çekiyor bozulmasın diye.
Çek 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 çek. Oldu mu?
Evet, teşekkürler İkracığım. Son haliyle çok güzel olmuş. Emeğine sağlık kızım. Emine arkadaşımızı izliyoruz şimdi. Yapım aşamasını.
Hı. Anne. Anne. Siz bu ipin böyle burasını kesmesini gerek. Ben bu iki şeye keseceğim burasını. Biraz bıçakla keseceğim.
Evet, teşekkür ediyoruz Emineciğim. Eline sağlık kızım. Evet, devam ediyoruz Efe arkadaşımızla.
Çoğumuz tek seferde böyle, e, asılarak yapmış ama Efe arkadaşımız, e, bir ortada bir sonda asılarak tamamlamış. Teşekkür ediyoruz Efe'cim. Son hali de güzeldi. Bu da Emine arkadaşımızın deprem tatbikatı videosu. Sırasıyla gittiğimiz için onu da izleyelim.
Deprem oluyor.
Deprem bitti.
Evet, teşekkür ediyoruz Emine arkadaşımıza.
Deprem oluyor.
Evet, deprem oluyor dedikten sonra Emine arkadaşımız hemen ne yapıyor çocuklar? En yakınındaki güvenli bir yere hemen çök kapan tutun yapıyor ve depremin bitmesini bekliyor. Ee, Emine arkadaşımız için de en güvenli yer, e, kanepenin yanıydı. Orada durmuş ve deprem bittikten sonra yine Emine arkadaşımızı görüyorsunuz. Sakin bir şekilde kapıdan dışarıya çıkıyor. Teşekkür ederiz Emineciğim. Taha arkadaşımızı izliyoruz şimdi. Taha arkadaşımız, e, mil veya iğne kullanmamış, eliyle yapıyor çocuklar. Ve bakarsanız eli de iyice alışmış, hızlı hızlı geçiriyor bir alttan bir üstten. Taha arkadaşımız da az önceki gibi, e, aynı tahtanın üzerine bakın çiviler çakmışlar. Bu da Taha arkadaşımızın abisininmiş bu tahta normalde. E, abisinin de ödevi varmış böyle. Zamanında yapmışlar ama atmamışlar, saklamışlar. Taha da kullanıyor abisi gibi. Evet, bir dizeyi bitirdi Taha bu arada. Evet, teşekkürler Taha'cığım. Ozan arkadaşımız baştan sona kadar bize, e, anlatmış. Onun videosunu izleyeceğiz. Çok güzel olmuş.
Sevdiğine söz Olan bir kilim dokur, kilimin dilinden ancak anlayan okur. Sırlarımı verdim sana, sevgimi verdim, şu gönlümü kilim yaptım, yoluna serdim. Ayıptır günahtır diye kilit vurdular dilime, aşkı dokudum kilime, anlıyor musun? Yetinmedim türkü yaktım, gayrı bu canımdan bıktım. Hani senin olacaktım, dinliyor musun? Kilimin dilinden ancak anlayan okur. Sırlarımı verdim sana, sevgimi verdim, şu gönlümü kilim yaptım, yoluna serdim. Ayıptır günahtır diye.
Evet, son halinde gördük. Çok güzel yapmışsın Ozan'cığım. Ee, eline emeğine sağlık baştan sona kadar. Ee, çok güzel hazırlamışsın. Bu arada çocuklar, videoda çalan şarkı e, Kilim Türküsü diye geçer. E, bu e, biz de zamanında siz gibi e, okuldayken öğretmenimiz bize bu görevi vermişti. Biz bunu sınıflarda yapmıştık, bu halı dokumayı. E, biz bu halı dokumayı yaparken öğretmenimiz de tahtada e, bize bağlamasıyla türkü söylemişti.
Sevdiğine sözü olan bir kilim dokur, kilimin dilinden ancak anlayan okur.
O söylediği türkü de bu arkada çalan e, Kilim türküsüydü. Ben de e, Ozan'ın videosunu izleyince kendi ha- e, anılarımı hatırladım. E, Kilim türküsü de çok güzel.
Sırlarımı verdim sana, sevgimi verdim, şu gönlümü kilim yaptım, yoluna serdim.
Ben de bir video hazırlarsam bu kilimle ilgili herhalde arkada bu türküyü kullanacağım. Bu türkünün de tabii çok acıklı bir hikayesi var. E, yani bir çoban e, bir çobanla bir ağa kızının e, birbirlerine olan sevdasını e, içeriyor.
Ayıptır günahtır diye kilit vurdular dilime, aşkı dokudum kilime, anlıyor musun?
E, aslında bu sevdayı birbirlerine söyleyemiyorlar. Tabii eskiden birbirlerine sevdalarını türkülerde söylerken bu zamanki gibi değil, çok çekiniyorlardı, utanıyorlar, hatta söyleyemiyorlar.
Yetinmedim türkü yaktım, gayrı bu canımdan bıktım.
Söyleyemeyince böyle e, kilimlere e, anlatıyorlardı sevdalarını.
Hani senin olacaktım, dinliyor musun?
Oradan geliyor bu türkü de. E, dinleyince e, ben de bir anılarım e, depreşti. Çok güzel oldu. Teşekkür ediyoruz Ozan'cığım. Tekrar emeğine sağlık. Muhammed arkadaşımızı izleyeceğiz şimdi.
Mehmet. Nasıl gidiyor?
Güzel.
Evet Muhammedciğim, teşekkür ediyoruz. Muhammed arkadaşımızın kullandığı şu tarağı biz de kullanmıştık. Tarak da kullanarak böyle, e, ipleri düzeltebilirdiniz. E, çatal kullanarak da yine yapabilirdiniz. Muhammed'den de onu gördüm. Ben de çatal kullanıyordum onu düzeltmek için. İsra arkadaşımızı izliyoruz çocuklar. O da yapım aşamasını göndermiş.
Arkadaşlar ben halı dokuyorum.
Evet, az önce gördüğümüz o halının, güzel halının yapılış aşaması.
Hayır, burası üstten geldi sanki alttan geldi. Devam et. Tamam, devam et. Şişir ucundan tut.
Evet, gördüğünüz gibi, e, İsra arkadaşımızın ipleri de kalın kalın.
Arkadaşlar ben halı dokuyorum.
Yani kalın olursa daha kolay biter. İnce olursa daha zor biter. Ve büyüklüğünü de görüyorsunuz çocuklar.
Hayır, burası üstten geldi sanki alttan geldi. Devam et.
Güzel olmuş. Eline sağlık İsra'cığım. Emeğine sağlık. Ali arkadaşımızın videosunu izliyoruz şimdi. Ali de o güzel kilimini bu şekilde yapmış. Ali de hızlanmış bakın. Dikkat edin. Çok hızlı yapıyor. Evet, o çubuğu ipi alttan üstten geçirirken biraz zor oluyor belki ama en son o asılma kısmı, e, en zevkli bölüm oluyor. Tamamlanma bölümü. Güzel oluyor. Evet, Ozan arkadaşımız çocuklar bize, e, depremle ilgili ödev vermiştim biliyorsunuz.
Evet.
E, deprem çantası nasıl hazırlanır, içinde ne olması gerekir bunu anlatacak. Aynı şekilde İsra arkadaşımız da aynı şekilde, e, video göndermiş. İkisini izleyeceğiz. Önce Ozan'dan başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, sizle deprem çantası hazırlayacağız. Su, bisküvi, yara bandı, ağrı kesici, pamuk, düdük, para.
<laughs>
İşte çantamız hazır.
Deprem oluyor.
Deprem bitti.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Ozan'cığım.
Evet arkadaşlar, sizle deprem çantası hazırlayacağız.
Ozan arkadaşımızın burada çantaya koyduğu her şey önemli çocuklar. Düdük sesimizi duyurmak için, su, e, ihtiyacımız olduğunda içmek için, e, para demiş.
Su, bisküvi,
Ozan böyle göstermiş. Para da önemli depremden sonra kullanmak için gibi.
yara bandı,
Bunların hepsi önemli saydığı şeyler.
ağrı kesici.
Ozan arkadaşımız gördüğünüz gibi koltuğun kenarını güvenli olarak görmüş. Evet, e, bir duvar yıkılırsa veya kolon yıkılırsa burası güvenli.
Deprem bitti.
Ve çıkarken, e, deprem çantasını da alıyor. Dikkat edin. Evet, evden deprem sonrası evden çıkarken de, e, deprem çantasını yanımıza alalım çocuklar. Yani evimiz yıkılsa da yıkılmasa da, e, alıp çıkmalıyız. Belki bazen deprem oluyor. E, herkes dışarıya çıkıyor. Dışarıya çıktıktan sonra bina çöküyor. O zaman da, e, değerli hiçbir şeyimiz olmaz, kalmaz yanımızda. E, dışarıya çıkarken o deprem çantası mutlaka alınıp çıkarılmalı. Ozan gibi İsra arkadaşımız da anlatmış. İzliyoruz çocuklar.
Öğretmen bebişinizi böyle yıkayabilirsiniz.
Hmm. Pardon, bu diğer videoydu.
Öğretmen bebişinizi böyle yıkayabilirsiniz.
Evet, lif olarak kullanmış. E, yıkama lifi olarak kullanmış.
Öğretmen bebişinizi böyle yıkayabilirsiniz.
Evet, kilimlerinizi o şekilde de kullanabilirsiniz. E, güzel olmuş İsra'cığım. Farklı bir yaklaşmışsın. İnşallah ben de yapayım, e, kızıma. Hatta iyi fikir, yapayım ve kızıma bundan sonra onunla lifleriz. Teşekkür ediyorum İsra'cığım. Bu herhalde İsra'nın, evet.
Arkadaşlar deprem anında sakin.
İsra arkadaşımızın, e, söylediklerine kulak veriyoruz ve hiç unutmuyoruz dediklerini.
Arkadaşlar deprem anında sakin olmalıyız. Biz yerimizi seçtik, salondaki masanın altı. İlk önce bir tane düdük. Sonra bir tane el feneri ve iki tane pil. Bir, ta bir tane yorgan.
Hava soğuk olabilir.
Kıyafetler. Hazır gıdalar. Konserve. İlk yardım çantası ve su.
Evet. Su olmazsa olmazımız tabii ki.
Arkadaşlar deprem anında sakin olmalıyız.
E, buradaki e, İsra arkadaşımızın saydığı hepsi önemli çocuklar.
Biz yerimizi seçtik. Salondaki masanın altı.
E, el fenerini koyması da yine önemli.
İlk önce bir tane düdük.
E, depremden sonra e, enkazın altında, yani binanın altında, çöküntü altında kalırsan da ihtiyacın olabilir.
Sonra bir tane el feneri ve iki tane pil.
Depremden sonra kurtulursan da e, başka insanlara yardım etmek için o el fenerini kullanabilirsin.
Bir, ta bir tane yorgan,
Ee, Burada hazır gıda olarak e, bisküvi, kraker veya konserve gibi şeyler koymuş.
kıyafetler,
Öğretmenim hazır gıdalar zararlı demediniz mi? Tamam, yani sağlık açısından zararlı olabilir ama deprem çantasına mutlaka bir yiyecek koymamız lazım.
hazır gıdalar,
E, ne koyacağız?
konserve,
Makarna koyacak, e, mantı, dürüm koyacak halimiz yok. Onlar yarına kadar e, çürür.
ilk yardım çantası
O yüzden çürümeyecek şeyler koymamız gerekiyor. Bir de ilk e, İlk yardım e, çantasını koymuş oraya.
ve su.
Yani acil pamuk, makas, e, yara bandı gibi ihtiyacımız olacak şeyleri de koymuş. Güzel de olmuş. Şimdi kardeşi Sabiha ile yaptığı deprem tatbikatını izliyoruz.
Çocuklar deprem oluyor, sakin olun, masanın altına.
Evet, evlerinde en güvenli olabilecek yer masanın altı. O yüzden masanın altına girdiler İsra ve kardeşi. Deprem çantası da hemen masanın yanındaydı. Deprem bittikten sonra da onu alıp çıkarlar. Devam ediyoruz videolarımıza.
Öğretmenim, ben halı dokuma yapamadım. Onun yüzünden kendime bir kalemlik yaptım.
Evet, teşekkür ediyoruz Emir'cim. Emir arkadaşımız e, kalemliğini görüyorsunuz çocuklar. E, rulo kullanmış. Bir rulo kullanmış. Altına e, bir kartonla sabitlemiş ve etrafını iple süslemiş. İple süsleyince tabii çok güzel renkli bir kalemliği olmuş. Güle güle kullan Emir'cim. Teşekkür ediyoruz bizle paylaştığın için. Devam edelim. Ha, bu Ali arkadaşımızın e, deprem tatbikatı çocuklar. Dikkat edin, e, izlerken sanki Aligil'in evinde deprem oluyormuş gibi olmuş. Lambalarına falan dikkat edin, tamam mı? Hadi izliyoruz.
Çocuklar deprem oluyor.
Evet, çok güzel olmuş. Evet, burada e, aniden belki oy- oyun oynarken deprem başımıza gelecek.
Çocuklar deprem oluyor.
Deprem olunca ne yapıyoruz? Hemen saklanıyoruz güvenli hissedeceğimiz bir yere. Bak, görüyorsunuz burada lambalar da sallanıyor. E, deprem olduğunda tabii her şey sallanıyor. Lambalar sallanıyor. Arkadan da ses geliyor. Tam gerçek bir deprem görüntüsü olmuş. Teşekkür ediyoruz Ali'cim. Emeğine sağlık.
Tabii Ali arkadaşımız kardeşini de unutmuyor. Hemen kardeşini koruyor. Onunla beraber masanın altına giriyor. Bir abilik davranışı gösteriyor. Seyit arkadaşımız da çok güzel yapmış. O da iğne veya mil kullanmadan eliyle yapmış ve eli çok alışmış, hızlı hızlı yapıyor. Eline emeğine sağlık Seyit'ciğim. Evet, Seyit çok güzel oluyor. İkinci videosu da var. Onu da izleyeceğiz.
Halı dokumak sabır isteyen bir iştir.
Halı dokumak sabır isteyen bir iştir diyor Seyit arkadaşımız. Evet, hızlı hızlı yapıyor. Evet, teşekkür ederiz Seyit'ciğim.
Halı dokumak sabır isteyen bir iştir.
Ee, çocuklar tabii bu arada e, bunu öğreniyoruz. Daha önceki etkinliklerimizde de söylemiştik. Sabır olmadan, emek olmadan e, hiçbir şey olmuyor çocuklar. Bakın şu etkinlik bile sabır etmeniz gerekiyor. Sonuna kadar yavaş yavaş hatasız bir şekilde yapmanız gerekiyor ki en sonunda e, meyvesini alabilirsiniz. Halın, halınızı güzelce elinize alabilirsiniz. E, Seyit arkadaşımız da bunu söylemiş bize, hatırlatmış. Teşekkür ederiz Seyit'ciğim. Senin de emeğine sağlık. Çok güzel oluyor. Bitmiş halinde bize gönderirsin oğlum. Evet çocuklar, bitti e, haber bültenimiz. Yani şu tabloda gördüğüm şuradaki e, bütün halı dokumalarının hepsine ayrı ayrı ben teşekkür ediyorum. Hepinizi kutluyorum çocuklar. Çok büyük bir iş başardınız. E, aferin size. Sizle gurur duyuyorum. O kadar söyleyeyim. E, haber bültenimiz burada bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.